yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi. Sokağa çıkma yasağı varmış. Bakar mısınız? Yollar vızır vızır. Şikayet etseniz alacağınız cevap hepsinin izni var efendim. Her yerden araçlar geliyor geçiyor. Turgut Reis istikametinden gelen arabalar. Akyarlar Bağla tarafından ışıkta bekleyenler. Turgut Reis'e doğru hareket halinde olan araçlar. Adı ne? Sokağa çıkma yasağı. İnşaat kamyonları hepsi vızır vızır çalışıyor. İnşaatlar çalışıyor. En maske takmayan insanların hepsi sokaklarda faaliyetteler. Günlük hayat normal şartlarda devam ediyor.